Çimento mamullerine yüzde iki yüze yakın gelen haksız fahiş fiyat artışlarına sektör olarak tepki gösterdiğimiz dönemden beri ilk başta bu kadar zam yapmadıklarını, sonra maliyet girdilerinin arttığını kendilerince savunmaya çalıştılar. Fakat bunların doğru olmadığı kamuoyu tarafından anlaşılınca şimdi de efendim bu savunmayı bırakarak, yani bu fahiş fiyat artışlarının neden bu kadar artırıldığını bir kamuoyuna anlatma veya ikna etme ihtiyacı duymadan şimdi de çimentonun bir konuttaki maliyetin yüzde bir, işte iki, üç gibi çok düşük oranlarda yedi on bin lira T L gibi çok komik rakamlar olduğu söylenmeye başladı. Bunu kesinlikle reddediyoruz. Ortalama bir milyon T L'lik bir konutta çimento maliyetinin yaklaşık yüzde sekiz ile on arasında oransal olarak bir maliyet oranı olduğunu daha önce kamuoyuna ilan etmiştik. Bu da yaklaşık bir milyon T L'de seksen bin T L ile yüz bin T L arası bir maliyet oluşmaktadır. Ayrıca çimento sektör temsilcilerinin kamuoyuyla paylaştığı işte bir, bir, bir kat betonarmadaki e, çimento etkisi doğru değildir. Yani çimento sadece bir beton dökümünden, bir katta beton dökümünden ibaret değildir. Çimento e, e, şaptada kullanılır, çimento sıvada da kullanılır.